Değerli izleyicilerimiz, tekrar sizlerle beraberiz. Programımıza hoş geldiniz. Doktor Mesude Tütüncü ile beraber multiple sklerozis alanında yapılmış meta-analizlerini nasıl yorumlayacağımızı tartışıyorduk. Örnek bir makalemiz var ve bir önceki oturumumuzda Mesude Hocam bize meta-analizleri orijinal araştırma sayılır mı diye sormuştunuz. Neye karar verdik hocam bu konuda?
Evet, <laughs> meta-analizler tekrar e, sıfırdan bir hipotez e, kurduğumuz için ve o hipoteze tarafsız bir şekilde değer kanıt topladığımız için, bunu değer istatistiğini yapıp raporladığımız için orijinal çalışma sayılıyor. Fakat Arzu Hocam, benim size sormak istediğim diğer soru, bizim yaptığımız tezlerden tekrar bir çalışma yaptığımızda bildiğim kadarıyla bunlar orijinal çalışma sayılmıyor. Ee, bunun hani nedeni nedir?
Kompleks bir soru aslında. Şimdi Türkiye için ve yurt dışı için ayrı ayrı cevaplayacağım bu konuyu. Şimdi e, tez e, için ilk önce bir e, araştırma hipotezi yazılır ve bunun için de genellikle verilerin toplanması için bir etik kurula başvurulur. Onay alındığında bazen hastane arşivinden bir e, veri seti oluşturulur. Bazen de prospektif olarak araştırmanın konusuna göre veri toplanır. Prospektif toplanan veriler o tez çalışmasına aittir. Orada bir araştırma başlamıştır. Bir tane araştırma vardır elimizde. Bu araştırmanın verileri toplanır ve bundan da bir araştırma raporu tez olarak e, yayınlanır. Aslında yayın mıdır dersek araştırma raporu basılır. I S B N numarası almadığı takdirde aslında yayın değildir, rapor halindedir, tez e, araştırma raporudur. Bir de e, doktora tezleri enstitülerin e, anlaşmalı olduğu e, abstract book'larda özetleri yayınlanabilir. Özeti dahi hiçbir yerde yayınlanmadığında bizim tezimiz aslında unpublished e, P H D ya da e, medical doctorate thesis şeklindedir. Yani tezdir, ya kitapçık olmuştur, rapordur ama bir yayın numarası almamıştır. Ne bir kitap numarası almıştır, I S B N numarası alıyor mu tezleriniz şimdilerde? Onu da sorayım. Önceleri almıyordu.
E, o konuda şu an bir, bir bilgim yok benim.
Evet, yani bir I S B N numarası, bir kitap numarası ya da bir yayın numarası, bir D O I'si olmadığı takdirde bu bir e, araştırma raporu, bunu bir hakeme sunuyoruz ve bir degree alıyoruz biz bunda. Bu nedenle orada o konu kapanıyor. Tezimiz de Türkiye'de YÖK'te e, teslim ediliyor, orada bulunuyor bir şekilde tezler.
Hı hı.
Sonrasında tabii ki bu tezin dünya literatürüne de karışması için biz bunu bir yayına dönüştürüyoruz. Yayına dönüştürürken e, aslında bize önerilen şu: bunun sizi araştırma ekibinden, kişilerden hangisi ise onun e, tez çalışması olduğu materyal metotta ya da acknowledgement'ta açıkça yazmalı. Bu bir tez çalışması ama bu tez, o tez çalışmasının tamamını kapsayan bir e, özet yazı mıdır, yayın mıdır? Yani tezin tezde çok bulgu vardı ve ne kadarını buraya aldım?
Hı hı.
Buraya aldığım kısmının hipotezi ne? Hani ben tezin bir şimdi salamizasyon dediğimiz bir konu da var. Şimdi tezden bir sürü parametre çalışıp bunların içinden sadece bir tanesini bir e, araştırma makalesi gibi yazdığımda, yazdım diyelim Mesude, daha elimde var, bir daha yazıyorum.
Evet.
O zaman okuyucuyu ve hakemi şöyle dergiyi kandırmış oluyorum. Sanki her birinde yeniden bir etik kurula başvurdum, o hipotezi yazdım, o verileri topladım gibi davranıyorum. Ama ben aslında onlar için bir tane etik kurul aldım, bir kere araştırma planladım, o verileri bir kere topladım.
Evet.
O zaman orada benim bir tane şansım var, İlk makale. İlk makalemi bu çalışmadan daha önce yayınlanmamış tezin ilk yayınıdır diye yazarsınız. Yani first publication tezden. O sizin için e, tezinizin araştırma planını da e, verdiğiniz, etik kurul onayını da verdiğiniz, tezinizi e, özetlediğiniz ve aslında tezin tamamı da değil. Bu nedenle de bunun bir özeti şeklinde bir yayın olur bu. Bu nedenle de yayınlatmak çok zordur. Yani bir de sen tezinde bütün bir sürü şeye bakıp ondan sonrasında e, bunu kısaltmaya çalışınca hakem de editör de ne yapmaya çalıştığını da anlamaz.
Anladım. Arzu Hocam, bir de bizim merak ettiğimiz diğer bir soru da hani secondary data use. Hani bu bizim tezimiz değil. Biz e, nadir görülen bir hastalık grubunda bir hipotez kurduk ve bunun için data topladık. Sonuçta bir makale yazdık. Fakat e, daha sonra başka bir fikir aklımıza geliyor. Başka bir hipotez kuruyoruz. Fakat hani nadir görülen bir hastalık, bizim o datayı kullanacağız. Yani onun M R sonuçlarını, onun işte yaşını, cinsiyetini kullanacağız.
Kullanmaya ihtiyacınız.
Hani böyle bir durumda E, bunun etik karşılığı nedir? Ya da bu orijinal bir çalışma mı oluyor?
Ee, orijinal çalışma aslında e, şöyle ki arşivden data toplamak gibi aslında bir farkı yok. Var olan bir araştırmanın datasını alıyoruz. E, tezimizden de aynı şekilde yayında kullanırken sekonder use'a giriyor. E, bir kere daha ben tezimin datalarını başka bir yöntemle de değerlendirebilirim. Burada da sekonder use var ya da başkasının tezinin datalarını değerlendirebilirim. Başka araştırmanın datalarını değerlendirebilirim. Burada tek şeffaf olmamız gereken şey o araştırmanın datalarını almak için etik kurulu bizim almadığımız, onun başka bir çalışmanın datası olduğunu acknowledgement'ta açıkça belirtmemiz gerekiyor. Hemen bir örnek gösteriyorum ben bununla ilgili olarak. E P I C O S nokta com adresinizde hesabınızı açarak E-PICOS'u açtığınızda dil olarak Türkçe'ye gelelim ve asistanımıza e, hangi etik kurula başvurmalıyım diye soralım. Ya da araştırmam için etik kurulu başvuru yapmam gerekli mi? Bu aşamalardan ilerliyoruz. E, hasta ya da sağlıklı gönüllülere ait verileri kullanacağız. İstersek önceden toplanmış olsun, istersek sonra e, biz toplayalım. Böyle bir yol aldığımızda işte şu an senin söylediğin gibi daha önce toplanılmış verilerden ilerliyorum Mesude ve burada üç tane soru var. Bunlardan birisi kendi uzmanlık tezimin verilerini kullanarak yeni bir makale yazmak istiyorum. Buradaki anahtar sözcük yeni makale yazmak. Daha önce yeni araştırma yapmak değil. Bunu kavramı burada oturtmak istiyorum.
Hı.
Yeni bir araştırma yapmak başka bir şeydir. Belli bir konuda e, yürüyen e, bir araştırma içerisinden bir şeyleri rapor etmek, yeni bir makaleye dönüştürmek e, başka bir şey oluyor. Bu anlamda işte aradaki fark çok önemli e, herkes için. Evet, yeni bir makale yazmak istiyoruz. Salamizasyon olmaması için buraya geldiğimizde şimdi iki yolu var bunun. Tez çalışmamdaki hastaları tekrar görmeyeceğim. Telefonla aramayacağım. Sadece tezdeki verilerini tekrar kullanarak yeni bir makale yazmak istiyorum. Bunu tıklıyorum. Bu durumda tekrar bir etik kurul başvurusu ve hasta onamı gerekli değil. Makalenin materyal bölümüne tezdeki verilerin ikincil kullanımını, secondary data use olduğunu açıkça belirtiyoruz. Ancak neden bu eski verilere döndük? Materyalimizi neden bunu seçtik? Onların ne gibi bir özelliği vardı? Şunu da yapabiliriz Mesude. Yanına yeni bir Başka bir çalışma grubu daha ekleyebiliriz. Eskisiyle yenisini de karşılaştırabiliriz. Yenisi için etik kurul başvurusu yapabiliriz. Etik kurula da yazarken karşılaştırma grubu olarak şu tarihteki vaka serisini kullanacağım. Onlar da şu nolu tez için daha önce etik kurul alınmış hali hazırdakiler. Ancak evet, hastaları historical kontrol, hastaları hiç görmeyeceğim.
Historical kontrol. Historic.
Onlarla hiç bağım olmayacak ama yeni hastalarla olacak gibi açıklıyorum. Bu şekilde bir yol alıyorum. Ya da şöyle olsun, tez çalışmamda yer alan, yer alan hastaların bazı doku ve görüntülerini yeni bir teknikle yeniden değerlendireceğim. Veya ve ya da hastalardan tezde olmayan yeni bir veri elde etmek için örneğin hastalarımı yeniden çağıracağım ve belki e, kanlarını alıp bir genotiplerine bakacağım. O zamanki çalışmadan, tedaviden cevap alıp almadıkları var elimde ama ben bugün bu genotipin etkili olduğunu öğrendim. Genotip değişmedi ki. Ben şimdi bugün bakıp o zamanki hastalarımın genotipleri neymiş? Bu, bunu yapabilirim. Bu, bu çok değerli bir veri olur. Ben orada iki yüz tane hastanın gözlemsel bir çalışmasını yapmış, tedaviye yanıtlarını almış olabilirim. Değerli izleyicilerimiz, eğer biz tez çalışmamızda yer alan hastaların bazı doku ve görüntülerini yeniden kullanmak isteyebiliriz. Ya da şöyle bir şey olabilir, belki Mesude Hocam da bunu desteklerse, ben daha önce bu hastalarımı tedavi vermişim, takiplerini yapmışım, prognozları var. Belli bir süre diyelim. Tez için iki yıllık bir takipleri var ve çalışma orada bitmiş. Aynı hastalarımdan tekrar onam alarak çalışmaya devam etmek istediğimi, bunun için yeniden de tabii etik kurul almam gerekecek zaten. E-PICOS da onu söyleyecek bize. E, hastalarıma yeniden ulaşıp onlardan belki bugünkü bilgilerime göre bazı polimorfizmlerin bu tedavi başarısını etkilediğini öğrendiysem e, genotiplerine bakmak için izin isteyebilirim. Ya da e, o zamanki bulgularıyla şimdiki M R'larını da birleştirip aradan geçen on yıl içerisinde hayatta kalanların prognozlarını değerlendirebilir miyim? Klinik olarak böyle bir çalışma olur mu?
E, buradaki tezdeki e, baseline karakterleri başlangıç olarak alacağız. Şimdi tekrar E D S S'ler ya da M R bulgularına bakacağız ve progresyonu değerlendireceğiz. E, bunun için tekrar hastalardan onam almaya gerek var mı Arzu Hocam?
Evet. Yani şöyle, hastalara yeniden ulaşacaksak test kapsamı bitti ve onları tekrar bir araştırma için çağırıyoruz. İşte burada da acknowledgement bölümünde diyoruz ki bu araştırmanın e, hastalarının bir kısmı e, şu kol, e, şu tarihli etik kurulla çalışma alınmış kişiler ama biz onlara yeniden ulaşmak için e, O konu orada bitti.
Hı.
Yani biz bu sefer o hastaların verilerini yeniden kullanmak istiyoruz. Bu nedenle yeniden onam gerekir. Sağ olanları katabiliriz çalışmamıza. Ee, biz hastayı hiç görmeyeceksek, hani görmeyecek olsaydık, hiç çağırmayacak olsaydık zaten yeniden onam almamız gerekmeyecekti. Bir önceki aşamada biliyorsun şurada hiç gerekmiyor. Ama buraya geldiğimizde bu hastalarla bir araştırma amacıyla, ki bu araştırma yeni bir araştırma artık. Bunun hastası senin daha önce kayıtlı bir hastan. Ama bu hastane hastası değil, tez hastası. O yüzden o tez sahiplerinden, başkasının tezi de olabilir bu. Onlardan da izin aldıktan sonra, çünkü bu resmileşmiş bir tez datasıdır. Bunun kullanımı için tez sahiplerinin onayı gerekir. Ee, hastane hastası olsaydı başhekimliğin onayı gerekirdi. Aynı şekilde bunlar daha önceden hastane hastası olup e, kayıtlı olup tez için de kullanılmış olsalar bile özel olarak seçilmişlerdi ve tezde de yer aldıkları için yine de başkasının bir tez çalışmasının bir parçası olacağı için sonradan o grubu benden izinsiz kullandılar diye mahkeme açma koşullarına göre siz de diyebilirsiniz ki cevabınızda onlar sadece sizin hastanız değildi, aynı zamanda hastanenin de hastasıydı. Siz prospektif bir çalışma yapmamıştınız. Siz arşivden bulmuştunuz bunları. E, arşivden ben de gittim, ben de buldum aynı kişileri denebilir. Ancak böyle bir hipotezle daha önceden takip edilmiş, seçilmiş bir hasta grubunu siz kolaylıkla kullanmak istiyorsanız sahiplerinden ve e, hastalardan bir anlamda e, izin almamız gerekir.
Bir tez çalışması e, yayınlanmış, bir e, dergide hatta yayınlanmış. Biz de farklı bir konuda çalışma yapmak istiyoruz. Kendi hipotezimizi oluşturduk, etik kurulunu aldık. Fakat kendi çalışmamızda o kişinin yayınlanmış datasındaki e, sonuçları historical data olarak kullanmak istiyoruz. Historical control olarak kullanmak istiyoruz.
Burada, burada kimseden izin gerekmez. Tıpkı meta analizinde olduğu gibi yayınlanmış araştırmaların ham verilerini değil, yayınladıkları sonuçları, yüzde başarıları, kontrol grubunun ortalamasını, standart sapmasını, minimumunu, güven aralığını, tüm bu bulgularını, onların çalışma grubunu kendi çalışmamda bir karşılaştırma grubu gibi, bir popülasyon parametresi gibi, bir historical kontrol grubunun e, summary'si, yani grubunun kendisini alacaksanız onların datasını istemeniz gerekir.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama ortalaması ve standart sapmasıyla karşılaştırabiliriz popülasyon e, tipi örneklem olarak.
Evet, sadece makalede yazdığı kadar bilgiye ihtiyacım var.
Yazdığı kadar bilgiyi biz sadece atıfta bulunarak rahatlıkla kullanabiliriz.
İşte popülasyon sayısı.
Bir de şöyle düşünün. Diyelim ki e, M S Derneği'nin başlattığı bir registry var Mesude. Onlar e, M S hastalarının kayıtlarını tutmaya başladılar ve tedavilerini takip ediyorlar.
Hı hı.
Tedaviye yanıtlarını tutuyorlar. Böyle bir özel araştırma var. E, bunun da başında bir e, koordinatör vardır. Çok merkezliyse her merkezde bir sorumlu vardır. Şimdi bu çalışma yürüyüp giderken bunun içinden tez verilebilir. Yani tez başvurusu yapan kişi ve hocası, ben data olarak daha önceden açılmış bu registrinin şu tarihlerle şu tarihler arasında database'e eklenecek yeni elli hastasını kullanacağım diyebilir. Bu etik kurulda bu şekilde bir tez önerisi verilebilir ki biz diyoruz ki tez önerileri böyle olsun.
Hı hı.
Yani küçücük küçücük çalışmalar değil, büyük registriler açılsın, içinden öğrenciler tezlerini alsınlar.
Farklı.
İngiltere büyük veri tabanlarını açıyor ve doktora tezlerini onun içinden dağıtıyor. Herkes onun bir ucundan tutuyor. Sonrasında da öğrenci gitse bile sonra o data öğrenciyle beraber gitmiyor. Hani öğrenci alıp tezini gidip de ben bunu yayın yapmayacağım diyemiyor.
Hı hı.
Çünkü o data zaten o registrinin datası olup onu açan araştırmacılar o datayı zaten kullanma hakkına sahip oluyorlar.
Çalışma popülasyonları da çok çok daha fazla oluyor.
Çok çok daha fazla oluyor. Mesela özel bir araştırma, örneğin diyelim ki bir registry açıldı.
Evet. <unintelligible>
Ee, girdik buradan. Bu registride araştırmanın sorumlusu ya da koordinatörün izniyle veri tabanından veri kullanılır. Hatta bunun için alınan ilgili veri tabanının açılması için gerekli etik kurul da geçerli. Anlatabiliyor muyum? Bir daha etik kurul almaya da gerek yok. Bu nedenle de tezler için ayrıca bir etik kurul alınsın. Onun da sorumlusu tezin hocası oldu. Asistan tezi yazdı, asistan tezi aldı, gitti, yayın yapmadı. Hoca ortada kaldı. Etik kurulu ben yapmıştım, bu çalışma benim dedi. Asistan hayır benim dedi. Bunlara hiç girmeden,
Hı hı. <chuckles> Çok sık oluyor.
böyle bir şey hiç yaşamadan da biz çok güzel araştırmalar yapabiliriz. Bunun tek yolu var. Derneklerin, hastanelerin, merkezlerin, bu konudaki otörlerin ivedilikle Türkiye registrilerini her hastalık alanında açması, bunların dataların toplanmaya başlaması, buradaki veri tabanları da bu arada Mesudeciğim hastane veri tabanı olmayacak.
Hı.
Hastaneye de aynı zamanda gerektiğinde o hasta işleniyor zaten. Yandan yürüyen paralel bir veri tabanından bahsediyorum. Araştırmaya özel bir veri tabanı bu ve hastanın da onamı var buna katılmak konusunda.
E, e, biliyorsunuz dünyanın en büyük registrisi Amerika'da Framingham'da, e, Massachusetts'le Boston arasında bir kasabanın tamamı bir registry altında. Orada etik kurul alınıyor da e, bir kasaba registriye giriyor. Biz şurada bir e, etik kurul alıp Türkiye'deki M S hastalarını bir database'e kaydetmekte çok geç kalıyoruz. Yani bunların bir an önce uzun soluklu Türkiye genelinde ve de bu anlamda da tez yapacak olanlar da gelip bu database'ten yapabilir, yapabilmeli. Tezler de değerli olur böylece. Hemen de yayın olur.
Böyle bir yazıyı yazarken bir şey daha hani merak ediliyor. Ee, biz e, bir çalışmanın işte verilerini kullanacağız. Bunu acknowledge'da hani belirteceğiz. Bu e, çalışmanın verileri şurada şurada kullanılmıştır. Bunu materyal metotta mı hani yazmak daha e, iyi olur? Hani bu çalış bizim datamız şunlar şunlar alındı. Yoksa acknowledge'da hani bizim kullandığımız datalar şuradan alınmıştır diye yazmak mı daha uygun olur?
Materyal metotta datayı tanıtmamız gerekiyor. Datanın e, e, belli bir regist daha önceki bir adı olur genelde. Şu registrinin şu tarihlerdeki yeni vakalarıdır gibi.
Yok, şey için diyorum, makale için diyorum. Hani bireysel bir, bir şey yapmış, yazı yazmış, o yayınlanmış.
Ha, makale, evet. Makale içinde materyal metot bölümünü ilk olarak materyali tanıtırken makalenin dataları şu registrinin şu tarihlerini kapsar diye materyal metotta vermek lazım.
Hı hı.
O registrinin de hakkında bilgiyi acknowledgement'ta verebiliriz.
Hı hı.
Ee, yeni verisi de olabileceği gibi Mesudeciğim, belli bir noktadan geriye dönük bir retrospektif kohortu da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bir nested case kontrolü de olabilir.
Hı. Hı hı.
Biliyorsunuz hem retrospektif kohortlar, nested case kontroller ya da prospektif kohortlar bu registrilerden kolaylıkla yapılabilir. Daha önceden açılmış bir database'e eklenmiş hastaların e, her yönden pro, ileriye dönük, geriye dönük, belli bir noktadan tekrar ileriye dönük gibi her çeşit değerlendirmesiyle çok sayıda araştırma e, makalesi çıkabilir bu registrinin içinden. Bunu yapalım istiyoruz tabii ki biz de Türkiye adına. Değerli izleyicilerimiz, biz bugünkü sohbetimizi aslında meta analizini tartışmak üzere başlatmıştık ama konu konuyu açtı. Biz de e, magazin programları gibi az sonra deyip meta analizimizi tekrar size bir hatırlatalım. Belki siz de bu arada bu yazıyı okuma fırsatı bulursunuz. Biz bir sonraki toplantımızda e, değerlendireceğimiz meta analizini tekrar size tanıtarak programımızı kapatmak istiyoruz. Ben açıyorum Mesude Hocam yeniden makalemizi.
Burada e, multiple skleroz hastalarında e, tedavisinde vitamin D'nin etkinliği için yapılan bir meta-analiz. E, amacına baktığımızda dediğimiz gibi M S'in prevalansıyla e, enlem arasında çok yakın bir ilişki var ve dediğim gibi e, tedavideki vitamin D'nin rolüyle ilgili ise e, biraz daha, biraz kafalar karışık. Yani hani biz vermeli miyiz, vermemeliyiz? Farklı çalışmalar farklı sonuçlar veriyor. E, metodunda sistematik bir şekilde
Evet.
e, çalışmaları değerlendirmiş e, ve dahil etme ve hariç tutma kriterlerini belirlemiş ve sonuçta da bir outcome e, belirlemiş. Bu outcome aslında e, dört tane kompozit bir outcome. E D S S'yi içeriyor, e, M R lezyonlarını içeriyor, pardon üç tane ve yıllık atak oranını içeriyor.
Hı hı.
Vitamin D'nin e, tedavisinin bu üç outcome üzerindeki etkinliğini ayrı ayrı değerlendiriyor.
Değerli izleyicilerimiz, bu böyle bir araştırmada böyle bir meta-analiz nasıl planlanır? Nasıl e, bir araştırma makaleleri bulunur? Ve bu e, anlamda mesela Riemann beş üç kullanılmış, biz E-PICOS'u kullanarak yapabileceğiz. E, araştırma sonuçlarında e, kullanılan e, burada göstereceğimiz grafikler var. Bu grafikler, e, örneğin bu flow chart'ı e, tartışacağız. E, mutlaka bir tablo birden oluşur, bir meta analize giren makaleler yer alır ve sonrasında da e, meta analizin en önemli grafikleri olan funnel plotlar ve forest plotlar bir e, anlamda bizim için önemli. Bunları da gösteriyor olacağız. Ve işte bu e, grafiklerin nasıl yorumlanacağı, bunların nasıl elde edileceği, hesaplamaların nasıl yapılacağı da bir sonraki oturumumuzun konusu olacak. Bu anlamda sizler de bu meta-analizi okuma fırsatı bulursanız birlikte tartışma imkanımız olur diye düşünüyorum. E, Mesude Hocam, tekrar e, görüşmek üzere bir sonraki oturumumuzda e, bu makaleyi güzel bir işleyelim beraber.
Çok teşekkürler Arzu Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Herkese iyi günler.
İyi günler.